Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün koca kafalı baconlardan kaçıyoruz.
Yaşasın!
Yaşasın be.
Hemen başlayalım mı Ece? Bir an önce başlayalım.
Hadi başlayalım. Hemen şöyle atlıyoruz.
Bacon kafalı.
Bakalım neredeler?
Diğer şeye benziyor ama bacon kafalar var. Ece üstünden zıplayabilirsin bacon kafaların.
Şöyle.
Dikkatli olun.
Biliyorum biliyorum.
Şöyle böyle.
Normalin aynısı zaten arkadaşlar.
Bu bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Aa
Bu
Aa, şuna
geliyor.
bizim
Geliyor.
bak.
önceki kafalardan kaçtığımız oyuna benziyor.
Heh. Evet. Çok benziyor ama bunda bacon kafalar var.
Evet. Aha, ben ilk yeri buldum. Gelin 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 gelin.
Bacon. Geliyoruz, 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 geliyoruz Ece.
Şeyin aynısı neredeyse ya. Bakar mısınız şu bacon'a?
Evet, öbürünün aynısı. Aa!
Bacon'lara bakar mısınız?
<laughs> Bacon
Bilge.
Bu bacon kafaları hiç sevmedim.
kafalar. Aha, Efe öldü galiba.
Ya Aleyna'yı ittirecektim de 49 Robux'muş Aleyna ittirmek ya.
Efe öldü mü? Gel Efe. Tamam, şimdi Ece devam edelim. Birazdan Robux'la birbirimizi ittiririz. Haydi bakalım. Koşun. Öldün mü Ece?
Hayır.
Gidiyorum. Ben gidiyorum önden. Ay, İnşallah doğru yola gidiyorumdur.
Ya Aleyna bir çık ama ya.
Aa!
Bak niye orada ufak bir gelme gitme yaptın? Üstüme saldın hepsini ya.
Oh Ece.
Tamam. Gelirsin, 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 gelirsin Ece. Gelirsin, gelirsin
Oh.
Gelirsin demek çok kolay zaten arkadaşlar.
sen.
Kendimiz yapmıyoruz sonuçta.
Aha, ben ikinci choke point'i aldım.
Geldim.
İkinci choke point'i aldım. Gravity gun.
Bakın.
Heh.
Annemi çok güzel takip ettim ve yanına geldim. Siz de öyle takip etseydiniz gelirdiniz.
Aynen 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 aynen.
Oo.
Birazdan kendisi ölecek.
Double jump var. Sprint, double jump 19 Robux. Sprint. Oh, hızlı gitme 19 Robux. Ece 19 Robux'a hızlı gitme var. Bak sprint yazıyor aşağıda.
Şöyle. Ben geldim. Ben geldim de siz neredesiniz?
Sprint.
Yanlış tarafa mı gittin? Sağa doğru gitmen gerekiyor.
Yo, benim tarafım çok daha doğru.
Gel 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 gel.
Ha.
Orası hatırladın mı? Öyle yanlış taraftı. Heh, tamam.
Şöyle tamam.
Ece sağda hızlı gitme var 19 Robux'ta.
Efendim.
Al bakalım beni ne kadar geçeceksin.
Ben neredeyim ya? Bu kaya mı yoksa?
Yok ki.
<laughs> Sağda
He,
Hayır yok.
sağda bak.
bacon.
Double speed.
Sağda sprint yazıyor. Evet, onun altında. Double jump'ın altında.
Double jump bakayım. Bakayım bakayım.
Sprint yazıyor.
Shop'ta değil mi Aleyna?
Hayır hayır, ana ekranda. Sağda hemen ana ekranda. Bak double jump bir de sprint yazıyor. Ana ekranda sağda.
Ha, bakayım. Şuradaymış. 19 Robux'a alıyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar daha hızlı gideceğim.
Ama arkadaşlar 30 saniyelik ha. Haberiniz olsun.
Hadi be.
Ne 30 saniyesi be. Aleyna o zaman seni öldürürüm.
Ölene kadar mı acaba? Acaba ölene kadar mı? Bilmiyorum. Neyse aldım bakalım.
Hadi bakalım.
Haydi. <laughs> Ece çok hızlı oldu.
Koşun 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 koşun.
Ece çok hızlı oldu. Ece çok hızlı oldu.
Ya.
Aa, <laughs>
Şimdi gel bakayım Aleyna. Hadi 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 şimdi gel. Hepsini üstüne salacağım.
Efe bacon yedi. Efe ne oldu lan?
İlk parayı ben alacağım.
Ya. Olamaz.
Ağlayın.
Heh.
Ağlamayacağım. Ben bebek değilim. Ama sen
Ağla kudur.
Aldım.
ağlayabilirsin.
Aha şimdi Efe de alırsa görürsün Ece.
<laughs>
Efe de alırsa görürsün bak.
İlk ben aldım arkadaşlar. Sizin sonradan almanız hiçbir şey değiştirmiyor. İlk ben aldım.
Şimdi hep beraber level 2'ye girelim, tamam mı? Gelsinler. Hop. Gel bakalım Efe. 3, 2, 1. Girelim mi? Girin.
Gelin.
Girelim.
Aha.
İlk ben aldım arkadaşlar, ağlayacaklar.
İnşallah aynı yere gideriz.
Oo.
İnşallah aynı yere gideriz.
Ya 5 saniyelik bir tur için arkadaşlar 19 Robux
Aa, aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz. Oho.
Ya ses açıldı bu müzik ya.
verdim ya.
Evet, yukarıda soldan kapatabilirsiniz. Yukarıda sol üstte. Hemen oradan kapatabilirsiniz.
Ha.
Şimdi girelim.
Hop.
Level 2 burada.
Arkadaşlar 19 Robux çok da değil. Ama zaten level 2'deyiz.
Gel. 2'de miyiz? Ama buradan buraya mı girmemiz gerekiyor?
Evet.
Yoksa buradan devam edeceğiz.
Ay buradayız işte bak.
2'deyiz ya bakın.
He, hadi devam edelim o zaman.
Aleyna ne zannediyorsun? Aynısındayız mı?
Vallahi ne bileyim ben ya. Aa, ay, ay, ay çok zormuş bu.
Ay ay.
Ah, ok burada. En sağda.
Ece'nin hızı gitmiş sanki.
Ok. Ok en sağda. Ece hızın gitti mi?
Hop bekle, nerede? Evet hızım gitti Aleyna. Aa.
Ha, ne kadar gıcıkmış ya. Şimdi hazır mısın? Ben buradayım. Efe sen neredesin?
Arkadaşlar bir tanecik tur için bir şey almayacağım bu arada.
Ece dur. Orada bacon var. Ece bacon var. Evet, dikkat et.
Aa buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz.
Ece ah öldüm ben ya. Nereden gidiyoruz Efe? Nereden gidiyoruz?
Sanırım buradan.
Karşıya mı? Karşıya mı geçeceğiz? Ece gel, yanlış tarafa gidiyorsun.
Aha burası.
Neresi o zaman?
Ha buldum.
Burada görünmez yer
Buldum bakın.
Şurası mı?
var.
Şurası mı? Şurası mı? Şurası mı?
Buldum arkadaşlar, bakın buradayım.
Aleyna görünmez bloktan nasıl geçeceksin?
Ya ben öldüm, ben gidemedim. Geçemedim. Evet Efe göster bize nasıl geçeceğiz?
Durun tamam, size gösteriyorum arkadaşlar, size gösteriyorum. Tamam şimdi öldüğünüz yere gelin arkadaşlar.
Göster.
Öldüğünüz yere
Tamam.
Öldüğümüz yerdeyiz.
gelin. Ben size hızlı bir şekilde gelip gösteriyorum. Şu anda birazcık uzun bir yol. Heh tamam geldim.
Buradan gidilmiyor.
Tamam hadi.
Nasıl gidilecek? Başka taraftan dolanacağız galiba Ece gel.
Geliyorum.
Al.
Buradan değil.
Geliyorum.
Aleyna bekle de Orçun göster.
Heh geldim.
Sonra
Tamam.
Buradayım. Bakın arkadaşlar.
kaybolacağız yine.
Tamam.
Oo, oo geliyorlar. <laughs>
Ama oradan biz gidemiyoruz ki. Ha, buradan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz?
Evet
Heh,
Aleyna direkt
gelin.
tamam.
buradan.
Tamam.
Buradan koşun koşun buradan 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 buradan.
Allah
Tamam
Ay yanlış şeye bastım.
Allah.
sonra.
Tamam.
Sonra buraya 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 buraya.
Tamam.
Gel gel Ece gel. Ece gel. Ece gel.
Geliyorum.
Ece gel.
Ondan sonra buraya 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 buraya. Sonra buraya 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 buraya.
Ah, Ece zıpla. Ece zıpla. Ece zıpla. Heh, tamam. Nereye gittiniz?
Sonra buraya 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 buraya.
Sonra buradan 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 buradan.
Ece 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 dikkat et. Ece dikkat et.
Sonra buraya.
Geldim.
Oh tamam. Oh be. Ay çok zordu. Bu öbüründen daha güzelmiş. Fark ettiniz mi?
Woohoo! İlk başta gel.
Aa burası değil, burası değil.
<laughs>
Hayır ya, yanlış yere
<laughs>
Ya.
girdim ya. Niye
<laughs>
Gittiler.
söylemediniz ya? Niye
Tam söyledim
Hop.
söylemediniz?
ben de gittin.
Evet. Tam söyle. Ha, sen de ölmüşsün. Niye öldün?
Evet. Ya ben sondakine değdim.
Aa.
Heh.
Aa, gittim.
Aha, Ece de öldü.
Neyse tamam.
Ah!
Bende
Ben de öldüm.
Ece sen GG oldun Ece.
checkpoint vardı Aleyna.
GG.
Yo ben cici olmadım.
Ya ben de cici oldum ya.
Olmadım.
GG oldun o zaman.
Olamam da.
GG.
Arkadaşlar bu arada videomuzun burasına kadar izlediyseniz hemen bir like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Çünkü biz sizi çok seviyoruz.
Oo yaşasın.
Arkadaşlar zıplıyorum buradan. Buradan. Buradan gelin. Buradan gelin.
Oku, ben oku takip ediyorum. Neredesiniz? Heh.
Ha bak zıplıyorum.
Hadi gel.
Gördüm gördüm gördüm. Ece devam ediyor musun? Heh.
Evet. Orçun'un yanındayım Aleyna.
Tamam tamam.
Sen ne diyorsun ya?
Tamam geldim geldim geldim.
Sen neredesin? Sen de benim yerimi işitme.
Ay ben geride kaldığımın farkında değilim.
Buradan gelin.
Heh.
<laughs>
Ha Ece naneyi yedi GG.
Sus be. Sus.
Aha.
Allah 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 arkadaşlar.
Ece noobsun işte, kabul et.
<laughs> Hayır hayır.
Kendin noobsun be.
Noob sensin Efe. Noob sensin. Ece geliyor. İşte geliyor. Özel harekat.
Aleyna kendini sanki çok tekte geçiyormuşsun gibi bana şarkı söylüyorsun ya.
Allah be. <laughs> Ama ben sana güzel bir şey söylüyordum.
Arkadaşlar
Şimdi niye kötü oldum anlamadım. <laughs> Evet.
Arkadaşlar bana yavaş geliyorsun diyorsun.
Hayır ben demedim. Efe dedi. Ben de sana Efe lan öyle bir şey söyleme dedim.
bir şey diyeceğim, bu bir çıkış merdivenine benziyor.
Heh.
Çıksak mı?
Çıkalım. Ece de gelsin çıkarız. Ece geliyor. Lom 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 lom.
Sen bana yine mi yavaş diyorsun?
Çok yavaşsın Ece, o kadar yavaşsın ki yani.
Yok ya demiyorum.
Seni bir saat beklemek zorundayız.
Sus be.
<laughs> Hop, Ece geldi.
Hoş geldin.
Gidelim. Let's go.
Haydi haydi çok yavaşsınız haydi.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Daha merdiveni kontrol etmeden niye çıkıyorsun? Belki bir tuzak var. Belki oraya basınca düşüyor.
Evet evet. 3, 2, 1 dalın.
Dal.
Dalın dalın dalın. Aleyna ben de sana geç kaldığında söyleyeceğim. Haydi Aleyna haydi Aleyna haydi haydi haydi.
O zaman hızlıca gideyim, geç kalmayayım. Koşun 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 koşun. Sağ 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 sağ.
Şöyle.
Yanlış yöne geldik.
Aha. Buradan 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 buradan.
<coughs> Bakayım.
Sonra buradan. Sonra buraya. Sonra buradan. Sonra buraya.
Bacon niye geri geliyor?
Aha, sonra buradan şuraya.
Haydi Aleyna haydi Aleyna haydi Aleyna haydi Aleyna haydi.
Koş anne, koş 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 koş.
Buradayım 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 buradayım. Geldim, arkanızdayım hemen.
Sonra buradan buraya.
Buraya buraya.
Efe bu taraf galiba.
Aynen.
Allah Allah. Bir de yanlış tarafı şey yapıyor.
Yippee!
<coughs> Arkadaşlar.
Yippee!
Aha.
Checkpoint. İlk ben aldım.
Çok point, çok point. Çok point alın.
Tamam.
Gidelim, let's go.
Yippee!
Checkpoint. Aleyna checkpoint.
Kim öldü? Kim öldü?
Ben değil, ben değil, ben değil.
Checkpoint değil.
<laughs>
Aha.
Aa, Orçun öldü çünkü noob.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Çünkü noob. Çünkü noob.
Nope, nope, ben noob muyum?
Noobsunuz. Her ikiniz de noobsunuz.
Noob muyuz? Göreceğiz bakalım.
Burası da kapalı, burası da kapalı. Heh, buradan gideceğiz demek ki.
Buradan gideceğiz demek.
Ya yanlış yoldaymışız.
Efe. Evet, biz bulduk Ece'yle yolu.
Her ikiniz de noobsunuz.
Ha tamam, burasıymış.
Uhuy.
Geliyorum. Şimdi hepinizi yakalayacağım.
Aleyna çok çirkin suratları var bu baconların
Neredesiniz ya?
Evet ya.
ya.
Vampir bacon bunlar. Değil mi?
Evet.
Aha. <laughs> Ece yuvarlanan bacon var.
Ya of ya.
Yippa!
Bakın şimdi 2'de nasıl geçiyorum.
Heh. Ben geçtim. Ben geçtim. Ha, Bilge beni alkışlıyor.
Nereye gidiyorum ya?
Bilge beni alkışladı.
Ben neredeyim? Ya yanlış yerde gelmişiz ya.
Noobsun çünkü.
<laughs> Noob Efe hadi.
Ben kaybettim. Labirent gibi bir yerdeyim şu anda. Burası değil.
Gelirsin, bulursun, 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 bulursun.
Ha, burası. Burası herhalde. Ha, ben bitirmişim.
Hani be bitirsen benim gibi bitişte olurdun.
Arkadaşlar.
Heh.
Ben başladığımız yere geldim.
<laughs>
<laughs>
Aa! Tersine gitmiş benim gibi saf. <laughs> İşte geliyor.
Orçun geliyor. Anne gel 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 buraya saklanalım.
Özel harekat. Saklanalım. Allah.
Geliyorum.
Bak bana da bu şarkıyı söylemiştin işte. Bak.
Heh, geldi. Allah pardon.
Gel gel.
Ha, neredesiniz ya? Arkadaşlar sizi göremiyorum.
Biz yokuz.
Ha, girdiniz mi portala?
Hayır girmedik.
Hayır.
Ha.
<laughs> Hadi bizi bul.
Ha. Aa, burada bir tane. Burada bir tane. Aa!
Ben gireceğim ilk portala.
<laughs>
Ben gireceğim, ben gireceğim, ben gireceğim, ben
Koşun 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 koşun
Hücum.
gireceğim.
koşun koşun koşun.
Hücum.
İlk kim girdi? Bakayım.
Ben girdim ben.
Tamam nerede? Oo boss diyor. Direkt boss'a gidebiliyor muyuz? Şimdi 4. level'da mıyız?
Evet.
Oo, aa!
Dördüncü.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Koşun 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 koşun.
Ay, büyük olan yakalıyor.
Ay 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 ay. Ay. Ay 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 ay.
Arkadaşlar kolaylık fışkırıyor.
Evet ya kolaylık fışkırıyordu. Benim elimde ne var ya? Aa, elimde fener var. Sizde de var mı?
Evet.
Bende de vardı, aydınlattı falan yok.
Evet bakın bu normal, bu
<laughs>
Düştüm.
aydınlan.
Bakayım.
Anne o kadar fışkırıyorken kolaylık sen düşebiliyor musun?
Olamaz. Aa, ben de düştüm hem de kafasına.
Ölebiliyor musun cidden?
Evet ya çünkü bilgisayarda bir sorunum var o yüzden.
Ece de düşmüş. Ece de düşmüş.
Ben annemin yanına gelebilmek için, annemi yalnız bırakmamak için atladım.
Heh, tamam geldim çocuklar. Hadi gidelim.
Yoksa ben yukarıdaki checkpoint'i de aldım. Şaka şaka yaptım, şaka şaka.
Evet hadi gidelim. Hadi gidelim aşklar.
Heh.
Gidelim.
Gele aşkolar.
Koca hadi.
<laughs> Neredeyiz biz ya?
Koca kafalar. Kendinizi sürekli dümdüz gidebileceğiniz bir yöne verin.
Woohoo.
<gasps> Aha benim olduğum yere sakın gelmeyin. Bu tünelin ucu bombok bir yere çıkmıştır. Gel Ece gitme oraya.
<laughs>
Hoca oraya gitme kapat.
Bamok.
<laughs>
<laughs> Anne ne diyor?
Allah. Pardon. Aa, öldüm ben.
<laughs> Anne azıcık daha ilerlesen checkpoint'e geliyordun.
Ana checkpoint almışım zaten.
Ha.
Şans eseri.
<laughs>
Evet.
Tamamdır.
Ay anne ne diyorsun ya? <laughs>
<laughs> Allah nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Heh.
Buradan değil, buradan değil.
Nereye gidiyoruz acaba?
Sakın, sakın, sakın. Ha, buradan, buradan, buradan.
Ay ay ay. Ay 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 ay. Efe neresi? Heh, tamam.
Buradan. Sonra
Şöyle bir dolaşayım. Şöyle bir dolaşayım. Buldum.
Oh be.
ben buldum ilk.
Aynı anda bulduk.
Ben buldum be.
Ben buldum.
Tamam hadi gidelim.
Ben.
Ben buldum be.
Let's go.
Oğlum ben buldum be.
Kavga etme çocuğum.
Arkadaşlar bu arada sizce kim elenir Survivor'da?
Heh.
Mehmet mi Efecan mı? Onlar kalmış. Biri Mehmet, diğeri Efecan.
Ah öldüm.
Ben izlemiyorum arkadaşlar bundan sonra.
Öldüm ben.
Arkadaşlar kendisi her gün televizyonda Survivor açıp karşısına
Niye?
Bundan sonra diyorum.
geçmemiş gibi.
Bundan sonra.
Ondan sonra. Efe niye seyretmeyeceksin?
Aynen.
Efe niye seyretmeyeceksin?
Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü artık beni eğlendirmiyor.
Artık seni eğlendirmiyor mu?
Ha. Hadi gidelim. Let's go. Buradan mı?
Anne sen kimin elenmesini istiyorsun?
Nereden?
Kimin kalmasını istiyorsun?
Vallahi hangisi hak ediyorsa o kalsın ya.
Ve nedeni hak ettiği için hangisi hak ederse o kalsın diyorsun.
Evet.
He.
Çok kolay, çok basit, çok basit.
Arkadaşlar bence her ikisi de iyi de. Dedi beni tarıma, onu taradım gır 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 kalsın. Efecan kalsın.
Ece öldü mü orada?
Çünkü evet sonda. Arkadaşlar çünkü bence Efecan daha eğlenceli ve performans olarak daha iyi bence. Mehmet'ten.
Ama Mehmet de çok şey bir çocuk ya.
Mehmet de çok iyi ya.
Saf ve iyi.
Evet ya, Mehmet de çok iyi.
Evet.
Ben Mehmet'i de çok seviyorum. Efecan'ı da çok seviyorum.
3, 2, 1. Girin.
Her ikisinin de kalmasını istiyorum arkadaşlar ya.
Keşke Sedat gitseydi ya. Evet, devam edelim.
Evet. Ben Sedat'ı o kadar sevmiyorum arkadaşlar.
Şimdi. Ece bu son tur olsun, tamam mı? 5 tur. Sonraki kalan turlara da bir sonraki videoda devam ederiz. Hadi gelin. Gelin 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 gelin.
Kafam! Iy, bu çirkin şey oldum.
Ya bu bölümü ben de hatırlıyorum ya. Çok garip bir bölüm.
Zordu evet.
Hatta bunu Cihan'da oynamıştık.
Ece bacon kafa olmuş.
<clears throat> Öldüm de.
Beni takip etmeyin.
Şunu öldüm.
Hop.
Bak şimdi onu nasıl öldüreceğim. Gel canım gel gel.
Bu taraf, bu taraf.
Psych. Heh, tamam geçelim.
Neredesiniz ya?
Yolu bulmaya çalışıyorum.
Anne oraya yanlış gibi.
Evet.
Doğru mu gibi? Doğru gibi.
Bilmiyorum.
Doğru gibi.
Ok bu tarafa gösteriyor ama hiç o tarafa gitmiyor. Yol yok orada. Nereden girdin oraya?
Oraya bir şekilde girilecek.
Şöyle.
Allah Allah.
Şöyle. Çok güzel.
Çok güzel.
Ece birinciden değil ikinciden dön. Heh, oradan, oradan.
Buradan mı? Ya Aleyna bu terse gidiyor.
Evet.
Buradan değil.
Heh. Dur seni almaya geleceğim.
Bak sen buradan girdin.
Ben merdivenlerden çıktım bir şekilde.
Oradan girmedin.
Tamam gel. Burası gel.
Siz neredesiniz arkadaşlar?
Bacon var.
Ay bir Orçun, sabahtan beri sana nereden girdiğini soruyoruz.
Geldik.
O yüzden şimdi söz. Hiç cevap vermiyor, kendisi yapıyor diye arkadaşlar.
He tamam tamam.
Sen neredesiniz? Nerede kaldınız arkadaşlar?
Çünkü arkadaşlar önden gitmeyi severim. <laughs>
Öldün mü Ece? Heh, ölmemiş tamam. Ece Totoro çarpıyorum.
<laughs>
<laughs> Allah müziği kapattın değil mi? Allah.
Evet.
Şöyle.
Tamam. Şimdi şuradan devam ediyoruz.
Bu bir tuzak.
Oh!
Ana! Ece söylemişti.
Çünkü yol öbür tarafta görmüştüm.
Parayı alacağım ama ben gene de.
Para alınmıyor.
Ha, alınmıyor evet.
<laughs> Para arkadaşlar, para deli bunlar ya, para delisi.
Didi beni arama.
Heh.
Aa!
Ne tarafa gittin kız?
Aa, 60 para var.
Ne tarafa gitti bu kız ya? Au, yanlış tarafa zıpladım.
Bakın şu tarafa gidiyorsunuz arkadaşlar. Orçun küçük olan.
Ya.
<laughs> Orçun benim yaptığımı yaptı arkadaşlar. Öbürü kırılıyor ama kırılsa da o doğru.
Yok böyle bir olay.
Ece düştü mü? Ece düştün mü? Geri gelmedi.
Sus Aleyna!
Heh. Geçtim. Ne tarafa gideceğiz?
Dedem beni taramayın. Ama taradılar. Gır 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 gır.
Sağdaki. Sağdaki. Gene sağdaki Ece.
Ben soldakine gitmek istiyorum ona bakarsanız.
Oha, bu ne be?
<coughs> Ah.
Oo! Oo!
Kalkacak mısın kafacığım? Hayır! Geçtim. Neredesiniz?
Ben de geçtim. Kafalar aşağı düşünce üstlerinden atladım. Yani şey yapmıyor. Öyle yaptım ben.
Ha, evet ben sonuncudan öyle yaptım.
Sürekli buraya geçemiyorum.
Bu nereye gitti? Ece buradan nereye gidiyoruz?
Oradan ben bu arada bitirdim.
Ha.
Arkadaşlar sağdaki mi soldaki mi en sondaki?
Sağ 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 Efe sağ.
Her ikisi de sağ. Ay arkadaşlar uykum.
Evet. Zıplıyorum. Zıplıyorum. Efe kafalar aşağı doğru düşünce ah üstüne zıpla.
Bir yerlerden zıplıyorsun. Sonra lav geliyor. Lav geliyor. Lavdan da zıplıyorsun. Dur bekle geri geleyim.
Hop.
Şöyle.
Hop. Hop. Hop.
Welcome.
Hop.
Çok yavaşsınız.
Geldim. <laughs> Evet.
Ve arkadaşlar.
Ben gideceğim.
Yippee. Neresi?
İlk ben gideceğim. İlk ben gideceğim. İlk ben gideceğim.
Ece gidiyor, Ece gidiyor, Ece gidiyor, Ece gidiyor, Ece gidiyor.
İlk ben gideceğim. Haha, zaten ilk ben gelmiştim.
Oh, çok
Benim
Parayı niye alamadım ya?
yoruldum.
Heh, aldım.
kafamdaki kopmuş.
Olsun kopsun. Şimdi Ece 5. bölümü de bitirdik. Burada bitirelim videomuzu.
Evet.
6. bölüme bir sonraki videoda devam edelim.
O zaman arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye.
Hoşçakalın.